Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer arkadaşlar, bizim şu an bir lavabomuz var ve mermerin içine bırakıldığı zaman su kaçırıyor. Normalde bu mermeri yapan arkadaş eski modele göre yapmış. Yani lavaboyu mermerin üstüne koyuyor. Normalde yeni model lavaboyu mermerin altına yapıştırıp böylece kesinlikle su sızıntısı falan olmuyordu. Yeni model böyle ama bu eski model su kaçırıyor. Biz ne yapacağız? Biz bunun çaresini yaptık. Bize lazım olan şey tabii ki bir silikon tabancası. Biz onu getirdik ve kalın silikonlardan yalnızca 2 adeti kullanarak biz hepsini gördüğünüz gibi silikonladık. <coughs> Şimdi biz silikonlayıncaya kadar bunlar sertleşti. Ne yapacağız? Bu aletimizle gördüğünüz gibi bu aletimizi ateşe vereceğiz ve hepsini eritip lavabomuzu üstüne koyacağız. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi bu aletimiz lavaboyu kaldır. Bu aletimizle biz şu an hepsini eriteceğiz ve gördüğünüz gibi mermeri lavaboyu üstüne koyacağız. Al tut. Bunun derecesini azalttık. O bize yeter. O lastiği kaldır. Birazdan saygıdeğer arkadaşlar hepsini eriteceğiz ve deneyimize devam edeceğiz.